Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elüken nâsü. İnsanlar senden soruyor. Neden? Anis saat. Saatten, yani kıyametten soruyorlar. Gelip gelip Peygamberimiz kıyamet ne zaman kopacak diye soruyorlarmış. Evet. Kul de ki innema ancak ilmiha, o kıyametin ilmi indallah, Allah'ın katındır. Onu ancak Allah bilir. Ve ma yudrike, idrak edemezsin sen. Lealle saati, belki de kıyamet tekûnü gariben, belki de yakındır, yaklaşmıştır. Onu sen bilemezsin. İnna Allah, Allah Teala la'ane, lanet dedi kime? El kafir, kafirlere ve adde lehum, onlar için hazırladı. Sairan, sair çılgın ateş. Yandıktan sonra devamlı alevi artan ateş hazırladı. Halidine fiha ebed, orada ebedi kalacaklardır. La yecidune, bulamazlar kendileri için veliyen, bir dost, ve la nasır, işte o azaptan kendilerini kurtaracak ne bir veli ne de bir dost bulamazlar. Yevme o gün tukallübü vücuhum, ondan yüzleri çevrilir. Finnar ateşte. Ateşte diyor, aynı böyle sanki kızartma yapmış gibi sağa sola çevrilirler. Yegulne derler ki ya leytene, keşke biz edanallah, Allah'a itaat etseydik, yani dünyadayken, ve adana Resul'e, keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydik diye derler ama orada diyor ateşte onlar sağa sola çevrilirler. Ve galu derler ki Rabbena, Rabbimiz, inna biz adana itaat ettik kime? Saadeten, efendilerimize ve küberayene, büyüklerimize, işte ekabirlerimize itaat ettik. Fe azallûne sebile, onlar da bizi yoldan saptırdılar. Evet. Rabbena, Rabbimiz atihim, onlara bir zıhfeyni iki kat minel azap. Azap onlara iki kat ver. Ve lanehum, onlara lanet et, lanen kebire. Büyük bir lanette de onlara lanet et diye kendine saptıranlara beddua ederler. Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekunu olmayın kellezine, o kimseler ki azev Musa, Musa aleyhisselam üzenler gibi olmayın. Feberrahullah, Allah Teala onu beri etti. Mimma galu, o dediklerinden Allah Teala Musa aleyhisselam uzaklaştırdı. Ve kâne indallahi veciha. O Allah tarafından, Allah Teala'nın yanında değerli, şerefli bir kul idi. Efendim işte tefsirlerde diyor ki o zaman insanlar bu Nil Nehri'nin etrafında çırılçıplak kadın erkekli yıkanırlarmış. Musa Aleyhisselam da haya ettiğinden dolayı onların işte diyelim insanların olmadığı yerde yıkanılmış. Derlermiş ki bu bizim aramızda yıkanmadığında mutlaka, mutlaka bir hastalık var derlermiş. İşte ayder diyorlar yani işte efendim bir hastalık. Ondan sonra sonunda bir gün Allah Teala işte bir yere bir taş, taşın üzerine şeyini, elbisesini soyunuyor. Uzak bir yerde yıkanıyor. Ama şeyler aşağıda, öbürler aşağıda yıkanıyor. Bu yukarıda, yukarı tarafta. O arada işte Allah'ın hikmetini o taş yuvarlanıp suya düşüyor. Taş da sünger bir taş, hafif böyle bir taşmış.
Şey onu alıp götürüyor elbisesiyle beraber. Bu da elbisesini işte taştan almak için koşuyor. O arada onların yanına kadar varıyor. Cıplak halde Musa Aleyhisselam. Bakıyorlar ki dedikleri hastalık onda yok. Efendim böylece Allah onu temizle çıkardı diyor ya. Allah Teala böylece onu işte beri etmiş. O şeyden onların o kötü düşüncelerinden kurtarmış. Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'tan korkun ve kulu deyin kavlen sedide. Yani konuştuğunuz zaman doğru söz söyleyin. Yani yalan söylemeyin. Yuslih lekum amalukum. İşte Allah Teala sizin amellerinizi ıslah etsin, yani düzeltsin. Ve yağfir lekum, sizi bağışlasın. Ne zünubehum, günahlarınızı da bağışlasın. Eğer efendim doğru söz, doğru olursanız. Ve men yudiillah, kim Allah'a itaat ederse ve Resulühü ve Resulüne itaat ederse fakat faze muhakkak kurtuldu, başarı elde etti. Fazen azı, büyük bir başarı elde etti. Bu da diyor ki cennet işte. Ancak böyle onlar cenneti kazanmış olurlar. Evet. İnna araznel emanete. Biz emaneti arz ettik. Ale semavati, semalara, vel arzı, yeryüzüne, vel cibar, dağlara, fe ebeyne, kaçındılar. Neden? En yahmilneha, o emaneti yüklenmekten kaçındılar. İşte tefsirde diyor ki Allah Teala biz onlara akıl vererekten onlara emaneti vaat ettik. Yani akıl olmayan bir kimse nasıl dağa taşa şey edecek? Yani ama onlar ne yaptılar? Bu emanetin ağırlığından dolayı, yani emaneti Allah'ın halifeliği, yeryüzünde Allah'ın hali, benim halifemi ol dedi Allah Teala bunlara, dağa taşa hepsine, hiçbiri kabul etmediler. Ve eşfakna minha, ondan korktular. Yani o e, nedir? Emanet yüklenmekten korktular. Ve hamelehel insan. İnsan yüklendi işte. İnsan yüklenmiş, evet. İnnehu kâne zalûmen cahil. Çünkü insan o zalim ve cahildir. Bunun efendim sonunu bilmeden ne yaptı? Yüklendi. Peki Allah Teala bu emaneti niçin yükledi diyor? Liyuazzibe Allahul münafıkine vel münafıkat. Mümin şey münafık kadın ve erkeklere azap etmesi için. Vel müşrikine vel müşrikat. Müşrik erkeklere, müşrik kadınlara azap etmesi için. Ve yetuballahu, Allah Teala'nın tövbesini kabul etmesi. Kim? Alel mümine vel müminat. Mümin erkek kadınların tövbesini kabul etmesi için Allah Teala bu yükü insanoğluna yükledi. Diğerlerini teklif etti, kabul etmediler. Neticede insanoğlu yüklendi. Ve kâne Allah, Allah Teala gafurun rahim. Çok bağışlayan, çok acıyandır demiş. Evet. Peygamberimiz diyor ki İsrailoğulların Hazreti Musa üzmelerinden zaman zaman söz etmiştir. Huneyn Savaşı'ndan sonra ganimetlere dağıtırken Peygamberimiz yeni Müslüman olan bazılarına kendi hisselerinden fazlaca mal vermesi üzerine, yani Müslüman fakirlere, onlara biraz daha fazla vermiş. Bu taksimde Allah rızası gözetilmemiştir dendiğini duyunca çok üzülmüş Peygamberimiz. Allah ve Resulü de adalet etmezse hiç kimse adalet edemez. Allah Musa'ya rahmet etsin. O bundan daha ağır bir İthamla maruz kalmıştı da sabretmişti. Buyurmuş diyor Peygamberimiz böyle işte Musa Aleyhisselam bu durumu açıklayamamış insanlara, durumu açıklayamamış. Evet, sadakallahul azimül Fatiha diyelim.